Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber Block Crazy oynuyoruz.
Block Crazy oynuyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, değil mi?
Evet, Zelal yine niye Play Store'a giriyorsun?
Şimdi ya bir sus.
Çanta var.
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi.
<laughs> Sakin ol.
Ah, Nether'a gideceğiz ilk önce.
Nedir? Anladım.
Tamam Zelal, ben şu anda oyundayım.
Tamam, geliyorum.
Ben saman balyası alıyorum.
Kendini bana ışınlar mısın?
Evet. Işınlayabiliyorum.
Tamam, ışınladım.
Tamam, sen gel.
Geldim.
Ben gelmedim.
Tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma yani Jet'in kanalına abone olup like...
Hayatım kanalım. Ben şu anda meşgulüm. La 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 la. Zelal, seni ışınlıyorum.
Hı hı. Evet, oynuyoruz şu an.
Sensin.
Arkadaşlar bu arada Jet yazanın da kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Işınla. Kimin?
Çok uğraşıyor.
Geldim.
Eyvallah. <laughs> Bay bay.
İlk önce ben ya gel. <laughs> Ben gidip bir tane yatakta uyuyacağım.
Sakin ol. Pardon Allah.
<laughs> Tamam. Gel, burası bizim olsun. Bak iki katlıymış.
Geliyorum.
Yatak yok. Zelal gel gidip yatak çalalım.
Zam.
<laughs> Ben gidip şu evden çalacağım.
Ben şeyden çalıyorum.
Bari şu köylüyü öldüreyim.
Dur.
Demir golem var mı?
Sandık buldum.
Güzel, demir golem yok. Bu yatak benim sarı.
Tamam.
Ben sarıyı aldım.
Al bak.
Alsaydım.
Bakalım. Aa.
Zelal niye Play Store'ya girdin? Ya arkadaşlar, Zelal yanlışlıkla Play Store'ya giriyor da.
Yanlışlıkla oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Hala. Ben şu anda Zelal'le video çekiyorum. Yani bize karışma. Ya hala ya.
Şey video gitti.
Ne? Niye?
<laughs>
Boş ver ya.
Arkadaşlar.
Aa, hı. Evet arkadaşlar, şimdi Zelal geliyor. Geldi.
Geldim de. Bana da yatak çalsana. Aa, yatak almış.
Tamam. Ben gidip şuradan yatak çalayım.
Ve çal getir.
Tamam, sana beyaz yatak aldım.
Bana niye beyaz, kabul etmiyorum. Ben bu eve gidiyorum.
Tamam, seninki sarı olsun.
Tamam gel, neredesin?
Şu iki katlı eve gel.
Geliyorum.
Ve senin telefonu niye kasıyor?
Hello. Kasmıyor. İnternet şey ya. O yüzden biraz sıkıntılı da.
İşte öyle. Zelal, senin yatağın şurası. Benimki burası. Ben checkpoint'imi aldım.
Ben de aldım. Hadi yallah gidelim.
Kapıyı kapat bari. İçeri baskın olmasın. <laughs> Zaten bol.
Golem nerede? Golemi öldürelim.
Golem. Dur, dur gidip yakık portala gidelim gel. Bak orada. Zelal gel. Lan odunum gitti. Bununla ben crafting table yapacağım. İkimize de bir sürü ekmek yapacağım. Gel.
Geliyorum ben arkandayım hadi.
Yakık portal şu.
Koş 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 koş. Bekle, bir şeye basma, sandığa dokunma.
Hayır bak önce.
Aslında sen tam dokun ya, arkadaşlara gösteriyorsun ya.
Bakalım. Ya ooo, çakmak taşı. Ve ateş yükü.
<laughs> Aha piramit.
Tamam aldım. Ben o piramidi biliyorum.
Ya siz bu şeyde içeri mi girmişsiniz?
Piramit.
Baba dur ya. Şu anda bir videodayız. Gel piramite gidelim. Sonra zaten piramidin arkasında bir tane daha köy var.
Bir olduğun yerde dursana, bir şey gördüm. Bir dur. Bir dur. Ha tamam hadi yürü.
Sen gidecek misin? Yemeğin var mı?
Var patatesim var. <laughs>
<laughs> Benim iki ekmeğim, <laughs> bir elmam, bir somon balığı falan.
Zerre sakın mısın?
Ben piramite giriyorum Zelal. Ama bombaya dikkat et.
Beni bekle Jet. Beni bekle, beni sinirlendirme. Steve beni bekle.
Zelal dur. Sen Steve'sin, ben değilim.
Hayır sensin Steve.
Biz aşağı nasıl atlayacağız? Evet arkadaşlar şimdi Zelal geliyor.
Bak yine aynı şey çıktı. Ya yine git karınca.
Ve şimdi ikimize de bir büyü vereceğim. Nefes et a. Hayır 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 lütfen.
Haydin gençler, oyna o zaman.
VC10. Arkadaşlar bu arada az önce piramit patladı. Yanlışlıkla videoyu kapalı unutmuşum.
<laughs> Arkadaşlar 2 saattir boş boş konuşuyoruz.
Zelal gel. Ok basıyorum. Ne?
<laughs> 2 saattir konuşuyoruz ya arkadaşlar arkadaşlar diye.
Ha, dur geliyorsun. Yükleniyor. Haydi.
Hı.
Tamamdır verdim.
Ama hiç donmuyor, görüyor musun?
Tamam. Zelal sana da geldi mi?
Hı hı.
Biraz yemek toplayacağım ben. Zelal gidip yatalım. Yatmayı unutmuşuz. Sonra da sabah ben sabah şey yapacağım. Toplayacağım.
Uyuyalım.
Kapat. Kapıyı kapatalım biz. Oh. Lan içimdeymişsin. Git.
Aa! Git!
Ne?
Sabah olmuş.
Zelal elimdekini görüyorsun.
Ta evet tamam hadi git.
Vuracak mı bir daha?
Ya uyumuyor.
Gel. Gel şu diğer köye uğrayalım şurada. Şu piramidin şurada. Aa zombi.
Öldürsene. Ben gitmişken arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle.
Neyse.
Yanıma ışınlan.
Tamam. Neredesin?
Yanıma ışınlan işte.
Yok. Ve yanlışlıkla seni ışınladım. <laughs> Sen yanlışlıkla oldu.
Dur. Dur Jet'ini döverim bak.
Gel. Ha.
Tamam.
Zel sana 10 kalp, bana 10 kalp vereyim.
Verince ne oluyor?
Artık daha da çok kalbimiz oluyor.
Tamam ver.
Dur beni bekle.
Tamam sen ışınlanırsın.
Dur dur. Yok.
Ha.
Heh. Şimdi dur yapıyorum. Zaten kolay. Şuradan hemen nerede? Help boss diyorum. Sonra şuradan
Selam arkadaşlar. Türkiye'de çıkmamış bir oyunu deniyoruz.
evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptım. Mesela böyle yapmayacaksın. Sonra çıkacaksın, yine gireceksin, geliyorsun. <coughs> Ben de diyorum niye gel? Geldim.
Hı.
Şimdi sen burada girdiğinde yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Bekle yanına geleyim. Ben yanındayım ha.
1 2 3. Oo! Yemek yiyeceğim. Yiyemiyorum. Aç değilim. Güzel kalbimizin çabuk dolmasını istiyor mu?
Hı, hadi gel. Evet.
Tamam. Beni bekle o zaman. Şuradan şunu da yapayım. Nerede regenerasyon? Şu anda biz ölümsüz olacağız.
Evet arkadaşlar bizim hiçbir engelimiz kalmadı yani.
Evet. A yapıyoruz. Şimdi canımız doluyor Zelal.
Öf dolmuş. Çok hızlı doluyor. Hadi gel gidelim.
Arkadaşlar biz şu anda ölümsüzüz. Sadece yemek sorunumuz var değil mi? Ben yemek yedim.
Şey yapalım mı? Ölme challenge.
Ölme challenge ne?
Yani bir sürü kalbimiz olacak, biz de ölmeye çalışacağız.
Zelal öyle olmuyor ki. Bu kalp asla inmiyor. Haberin olsun.
Gel hadi.
Kendini nasıl zehirleyeceksin?
Ne bileyim ben.
Sonra da Minecraft efsanelerini test edelim.
Olur. Bakalım gerçek mi efsane mi?
Evet.
Ya gel oyun oynayalım. Cihat nerede? Ne oynuyorsun?
Minecraft Block Crazy.
Minecraft. 10 dakika kaldı.
Siz ikiniz mi oynuyorsunuz?
Evet. Ha!
Cihat oynamasını biliyor mu?
Evet.
Can beni bekle.
Peki benim gibi oynayabiliyor mu?
Tamam. Ne bileyim.
Ya Ahmet sanki bilmiyoruz ya. Ben küçüklüğümden beri oynuyorum ha.
Ben Cihat olabilir. Oynayış önemli. Oynama yılın değil.
Aslında doğru. <laughs>
Cihat ben köylere ticaret yapıyorum. Bir tane.
Zelal bunun altında şey varmış ya. Bir tane şey. Ne bileyim bakayım.
Aç.
Aç, çekil ki.
Yardım ediyorum.
Buranın altında diyorlar.
İyi.
Allah bilir.
Hiçbir şey yok orada.
Dur. Zelal çekil.
Tamam.
<laughs> Kazanıyor.
Tamam ben de geleyim. <laughs> Şaka şaka.
Pardon pardon, yanlış oldu.
Cihat benim dünyam var ya.
Evet.
Hani bir tane dünyam var ya.
Zelal.
Cihat ben orada Netherite buluyorum.
Ne veriyorsun?
Biliyorsun Netherite. Siz daha hayatınızda ancak yaratıcı modda Netherite bulursunuz.
Yo, ben abimle beraber oynadığımda bulmuştum. Jad vurma.
Sen Netherite set yaptın mı? Büyü bastın mı? Ben bastım.
Bastık.
Bak burası lanetli köy.
Ay bak Cihat bu nerede yapmıştır biliyor musun?
Ne?
Oha.
Bu Creative'de yapmıştır. Aa, terk edilmiş köy.
Bu çok nadir bulunur.
Evet.
Çok nadir değil, 11'de.
Lan. Ne hilesi ya?
Allah.
Arkadaşlar bu arada ben...
Cihat sınırsız görünmezlik nasıl yazılıyor?
Heh. Niye?
Cihat ben görünmezlik diyorum işte, gece görüşü. Çok lazım ediyor. Ben sürekli iksir alıyorum.
Ne vuruyorsun lan?
Köylülerden sürekli iksir alıyorum. O ticaret.
Ezberleyemezsin ki.
Kağıda yaz.
Kağıt yok. Ve Zelal oyundan ayrıldı.
Hı?
Cihat sen WhatsApp'tan bana yazamaz mısın?
Yazarım.
O zaman bana WhatsApp'tan yaz. Ben oradan kopyalarım.
Zaten ezberlemişim. Ben biraz balık alayım. Ne? Ya hayır ya. Lan burası piramit. Oha! Zera burası piramit.
Beni bekle, beni bekle.
Ahmet piramit.
Değil lan değil. O her köyde var.
Her köyde mi?
Bak her köyde var.
Ne?
Olmayan deseni.
Gelmiyorum.
Bağırma lan. Bağırma lan dedi bana.
Yani meşgulüm.
Ben Hamit Baba'ya böyle bağırabilir miyim?
Hayır. Gelmiyorum.
Git lan. Ya sana bir şey göstereyim mi? Çok
Ha.
Ahmet hayır hayır hayır.
güzel.
Efendim. Ha.
Cihat ben Minecraft'la ilgili... Hayır bak şu halılarla ilgili bir şey biliyorum.
Ya hayır ya.
Bak böyle bak şöyle yapıyor.
Biliyorum ne diyeceğini.
Ya istemiyorum Ahmet, istemiyorum.
Cihat küs.
İstemiyorum Ahmet.
Tamam küs.
Ahmet!
Neredesin?
Küs. Öyle değil.
Ahmet.
Bak beyaz halıya yere koyduğunda bir bug oluyor. Göstereyim. O değil. Bir ver bana.
Ahmet istemiyorum.
Ya üst üste koy, üst üste.
Biliyorum böyle havada oluyor.
Cihat.
Dur dur bir dakika, yemeğim yok, bir saniye bekle.
Vurduğumda
Bir tane daha koy. Al işte.
Ahmet bir dakika ya. Son.
Ben Cihat sen hani creeper patladı ya.
Ne vuruyorsun?
O zaman elmas bulduk ya. Orayı en çok oraya izlemişler.
Gel.
Hani Cihat şimşek çaktı ata.
Bekle, vurma vurma.
Evet tamam.
Güneşli havada şimşek çaktı ata.
Zelal gel diğer köye gidelim. Başka bir tane daha köy var.
Tamam. Olur.
Kesinlikle montaj değildir.
<laughs>
Ya sen o 666 seedini nereden buldun? Ben yazıyorum, değişik değişik yerlere doğruyor.
Ben mi? Şu anda ben 666 yazdım.
Evet.
Bir tane lanetli köy. Bir tane orada, bir tane de orada. Ben kendim öğrendim. Hani şey oluyor ya, şeytanın numarası. Ben de deneyim dedim. Baktım bir tane köyde doğdum. Sonra piramit buldum. Sonra buraya geldim. Sonra oraya buldum.
Ara lan, ara. Ara hadi. Hadi ara.
Neyi?
Telefon numara 660.
İnanıyor musunuz buna ya? Ben inanmıyorum.
Yo, ben de inanmıyorum. Sadece Minecraft'ta sandım Nether'da doğacağım. Bir an köyde doğdum.
Jet.
Ne?
Benim evimi görmek ister misin?
Ya ben niye ilerleyemiyorum?
Ya senin zamanın kaç? Jet bu Block Crazy mi yoksa normal Minecraft mı?
Block Crazy görmüyor musun gerçekçi?
Anca Block Crazy oynarsınız.
Ben Minecraft oynarım ki.
Ben hileli yüklerim de.
Ben hileli yüklüyorum. Hem internetsiz oynuyorsun hem reklam girmiyor, sıfır.
Hileli yüklemesini Cihat sana öğretti.
Yo, ben kendim biliyordum. Abim önceden bana öğretti.
Hangi siteden indiriyorsun? Hangi siteden indiriyorsun?
APK.
Ha?
APK.
Tamam, hangi siteden?
Club. Club. İşte club.
Ya APK yazınca çıkıyor işte, neyi anlamıyorsun abi?
Zeler ben yanlışlıkla o köyde checkpoint aldım. Gidip şurada checkpoint alacağım.
Benim de yatağımı getir.
Gel dışarıda oynayak işte.
Bekle, daha sürem var.
Kaç dakika?
10.
33 geçiyor. Yat 5 yok.
10 dakikam var.
10 dakikası varmış.
Benim bir ev yapmışım neyse.
Anne. Baba Cihat'ın süresi doldu mu?
Cihat arkanda zombi at var.
Var mı? Bir dakika şu ekmekleri alayım.
Cihat'ın süresi doldu.
Baba hayır, daha 10 dakikam var. Gerçek Minecraft değil ki.
Hayır. Cihat şey yaz.
Şu anda nefesim daralıyor.
7850 yaz. Orada şey çıkıyor. Bir tane köyün altında şey var. Portal var.
What?
Şey portalı ha, o endin var ya. Şey işte. Dungeon. Dungeon var bir de.
Zelal ben diğer köye uğruyorum. Gel. Geliyor mu?
Ben Cihat'ın yaptığında ata şimşek çakmıştı.
Geliyorum.
Evet.
Çok nadir oluyor.
Abu Ahmet o neydi ya?
İnanılmaz nadir. Bu hangi telefon? Seninki.
Tekno.
Tekno ne?
Spark.
Tekno Spark. Spark.
Hı hı.
Ya PUBG'de kaç FPS oluyor?
Arkadaşlar şu anda Zelal bekliyorum. Neyse.
Ne var? PUBG oynuyorsun.
Bay bay.
Evet.